Türk ülkelerinin coğrafyası, Türklerin ilk yurdu ve yayılış sahaları. Türklerin göçlerden önce oturduğu topraklar meselesi geçen asırdan beri münakaşa edilen bir mevzudur. Batılı bilginlerden çoğu meseleyi kendi meşgul oldukları ilim dalları bakımından ele aldıklarından bu hususta çeşitli neticelere varmışlardır. Tarihçiler Çin kayıtlarına dayanarak Altay Dağları'nı Türklerin ana yurdu kabul ederken, etnologlar İç Asya'nın kuzey bölgelerini, antropologlar Kırgız Bozkırı, Tanrı Dağları arasını, sanat tarihçileri Kuzeybatı Asya sahasını veya Baykal Gölü'nün güneybatısını göstermişler. Bazı dil araştırıcıları da Altayların veya Kingan silsilesinin doğu ve batısının Türk anayurdu olması gerektiğini düşünmüşlerdir. Bütün bunlara bakarak eski Türk yurdunun coğrafi sınırını çizebilmek az çok mümkün olmakla beraber belirli ve daha dar bir bölgenin tayini müşkül görünmektedir. Bunun sebebi Türklerin daha ilk zamanlardan itibaren geniş bir sahaya yayılmış olmakla beraber belirli ve daha dar bir bölgenin tayini müşkül görünmektedir. Bunun sebebi Türklerin daha ilk zamandan itibaren geniş bir sahaya yayılmış bulunmaları ve kültürlerini uzaklara kadar götürmeleri olsa gerektir. Bununla beraber ciddi dil araştırmaları bu sahanın Altay-Ural Dağları arasına alınmasına, hatta Hazar Denizi'nin kuzey ve kuzeydoğu bozkırlarının Türk ana yurdu olarak tespitine imkan vermektedir. Çünkü milattan önce iki binin ortalarına ait bazı dil yadırgalarını ortaya koyduğu gibi Türklerin etrafa yayılmalarından önce hem eski Urallı kavimlerle hem de Hint Avrupa dillerini konuşan Arilerle temas edebilmeleri, Urallıların bölgenin kuzey ve kuzeybatısında Arilerin Maveraünnehir'in kuzey sahasında yaşamaları dolayısıyla ancak bu coğrafi kesimde mümkün olabilirdi. Orta Asya'da Kiselev ve Çernikov tarafından yapılan arkeoloji araştırmaları milattan önce iki binden daha önceki Türk yurdunu tespitte mühim ipuçları vermiştir. Kuzey Altayların hemen batısında ortaya çıkarılan Afanasyevo ve Andronova kültürlerinden bilhassa ikincisinin temsilcileri olan ırk, Mongoloid olmayan Brakisefal Türk ırkının prototipiydi. Çok eski zamanlarda başlayan anayurttan ayrılma hareketleri fasılalarla binlerce yıl devam etmiştir. Milattan önce vuku bulan bu Türk göçlerinin tarihleri kesinlikle bilinmemekle beraber bazı tespitler yapılabilmektedir. Mesela yukarıda zikredilen Urallı Türk Ari komşuluğunun milattan önce bin beş yüzlerde olması muhtemeldir. Milattan önce bin beş yüz bin arasında bir kısım Türkler uzak doğuda yaşıyorlardı. Kuzey Çin'de ve bugünkü Moğolistan'da Türklerin mevcudiyeti daha gerilere Neolitik çağa kadar takip edilebilmektedir. Türklerden bir kol olan Yakutlar ile Cuvuşların ana kütleden ayrılması ve Yakutların Doğu Sibirya'ya doğru yönelmeleri çok eski bir tarihte vuku bulmuş olmalıdır. Zira dilleri ana Türkçeden en ayrı düşen Türk kavimleri bunlardır. Bilhassa Yakutça bugün en çok değişen bir lehçedir. Diğer taraftan Türklerden bir kısmının da Milattan önce bin üç yüz bin arasında Türkistan'da bulunduklarına dair işaretler vardır. Eberhard'a göre buraya dışarıdan gelen Hint Avrupalıların bölgeyi kendi hakimiyetlerine geçirdikleri anlaşılabilmektedir. Türklerden bir kütlenin de batıya yönelerek Volga Nehri etrafındaki düzlüklerde İskitler ile birlikte yaşadıkları tahmin edilebilmektedir. Hindistan'ın Indus, Pençap havalisine doğru ilk Türk hareketi bir tahmine göre milattan önce bininci yılın başlarına tesadüf eder. Daha eski tarihlerde Türklerin İran yaylası üzerinden Mezopotamya'ya inmiş olmaları muhtemeldir. Milattan sonraki Türk göçlerine katılan boylar zamanları hakkında ise açık bilgilere sahip bulunuluyor. Hunlar Avrupa'ya ve Kuzey Hindistan'a, Oğuzlar Orhun bölgesinden Seyhun Nehri kenarlarına ve sonra Maveraünnehir'in üzerinden İran ve Anadolu'ya, Avrupa Hunları Orta Asya'dan Orta Avrupa'ya, Bulgarlar Karadeniz kuzeyinden Balkanlara ve İtil, Macarlarla birlikte bazı Türk boyları Kafkasların kuzeyinden Orta Avrupa'ya, Sabirler Aral'ın kuzeyinden Kafkaslara, Peçenek, Kuman ve Uzlar Hazar Denizi'nin kuzeyinden Doğu Avrupa ve Balkanlara, Uygurlar Orhun Nehri bölgesinden İç Asya'ya göç etmişlerdir. Bunlardan bilhassa Hun ve Oğuz göçleri hem uzun mesafeler kat etmek suretiyle yapılmış hem de çok mühim tarihi neticeler vermiştir. Bu göçler yeni vatan kurma maksadını güden büyük çapta fütuhat vasfındadır. Tarihte Türk yayılmalarının diğer bir şekli de sızma diyebileceğimiz yoldur ki bazı kalabalık boylardan ayrılan grupların veya ailelerin veya sağlam yapılı gençlerin yabancı devletlerde hizmet almaları suretinde belirir. Bu şekilde dahi Türklerin katıldıkları topluluklar içinde üstün bir kabiliyet göstererek askeri kuvvetlere veya siyasi hayata hakim oldukları, hatta bazen devlet kurdukları bilinmektedir. Mesela Mısır'da, Hindistan'da. Türklerin gerek fütuhat gerek sızma vasfında olan etrafa yayılmaları şüphesiz her zaman kolay cereyan etmiyor. Bazen pek şiddetli çatışmalara sebep oluyordu ki bu durum ağır darbelere maruz kalan yabancılar tarafından Türklerin sevimsiz karşılanmasına yol açıyordu. Aslında iyi, haksever ve adil insanlar olmalarına rağmen Türkler hakkında söylenen hayal mahsulü türlü ithamların sebebi de bu olmalıdır. Eski dünya kıtalarında görülen geniş Türk yayılmalarının pek ciddi sebeplere dayanması gerekir. Tarihte göçler mevzusunun araştırıcıları en iptidaisi dahil hiçbir kavmin kendiliğinden ve keyfi için yer değiştirmediğini, oturulan topraklardan ebediyen ayrılmanın bir insan için çok müşkül olduğunu ve göçlerin ancak bir takım zaruretler yüzünden vuku'a geldiğini göstermişlerdir. Tarihi kayıtlarda Türk göçlerinin de iktisadi sıkıntı, yani Türk anayurt topraklarının geçim bakımından yetersiz kalması sebebiyle olduğu belirtilmiştir. Büyük ölçüde kuraklık, nüfus kalabalıklığı ve mer'a darlığı Türkleri göçe mecbur etmiştir. Toprağın artan nüfusu besleyemez hale gelmesi yüzünden dar ziraat alanları dışında ancak hayvan yetiştirilebilen Türklerin tabii bir hayat sürebilmek için çeşitli gıda maddeleri, giyim eşyası gibi başka iktisadi vasıtalara da ihtiyaçları vardı. Bunlar iklimi elverişli, Tabiat servetleri zengin ve o çağlarda pek az nüfuslu civar bölgelere mevcut idi. Bunu Batı Türklerinin tarihinde de görmek mümkündür. Mesela Anadolu'nun Selçuklular tarafından iskan edilmesi ve on dördüncü yüzyılın ikinci yarısından sonra Osmanlıların Rumeli'ye geçişi bu şekilde bir nüfus kalabalığının yer değiştirmesi neticesinde olmuştur. Türk tarihine dair kayıtlarda göçlerin ve akıntıların başlıca sebebi olarak zikredilen bu hususlar yalnız Türklerin başka memleketlere yönelmelerinin değil, bazen iktisadi ve ticari bakımdan nispeten daha fazla imkanlara sahip diğer topraklarına intikaline de yol açmıştır. Böylece tarihi devirlerde Türklerin bir kütle başka bir Türk zümresine arzuları hilafına göre mecbur etmiştir. Gerek bu şekilde gerek yabancı ağır dış baskıya maruz kalan Türkler tabiyeti kabul edip istiklalden mahrum kalmaktansa memleketi terk etmeyi tercih ediyorlar. Bu durum daha ziyade bozkır kavimleri için bahis konusuydu. Bununla beraber Türklerin birbiri arkasına çeşitli yönlerde yayılmalarını sağlayan başka amiller de mevcuttur. Bunlardan biri Türk maneviyatının sağlamlığıdır. Zaruret neticesi de olsa bilinmeyen ufuklara doğru akmak, her an karşılaşması gereken aşikar tehlikeleri göğüslemeye hazır bulunmak ve aralıksız bir ölüm kalım savaşı vasatında yaşamak her millet için tabii sayılacak bir durum değildir. Türklerde açık şekilde müşahede edilen ve onların tarih boyunca hareketli bir topluluk halinde sürekliliğini mümkün kılan bu ruhi davranış başarılar arttıkça daha da kuvvetlenmiştir. Bunun yanı sıra her askeri muvaffakiyet de yeni bir siyasi hedefe yol açmış ve ülkeler zapt edildikçe yeni fetih arzuları kamçılanmıştır. Bu durum Türklerde zamanla dünyayı huzur ve sükûna kavuşturmaya gaye edinen bir fütuhat felsefesi ve her yerde adil insanları eşit sayan Türk töresinin yürürlüğe koymak üzere cihan hakimiyeti mefküresi doğurmuşa benzemektedir. Aslında bir bozkır halkı olan ve bozkırlarda doğup gelişen kültürün yaratıcısı bulunan Türklerin yayılma safhasında kendi kültürleri için yaşama ihtimalinin zayıfladığı sınırlarda durakladıkları, ormanlık, çok sıcak ve rutubetli bölgelerde pek girmedikleri görülmektedir. Yabancı hayat tarzı, yabancı inanışların hakim olduğu bölgelerde nüfus etmiş Türk zümrelerinin oralarda fazla barınamadıkları ve çok kere varlıklarını kaybettikleri dikkat çekmektedir. Bugün Türkler kabaca batıda Balkanlardan, doğuda Büyük Okyanus'a, kuzeyde Buz Denizi'nden güneyde Tibet'e kadar olan geniş bir sahada yaşarlar. Bu geniş saha dahilinde Türkler ilk yerde büyük ve yeknesak topluluklar teşkil ederler. Bunlardan biri Türkiye, diğeri de batı kısmı Rusların, doğu kısmı Çinlilerin idaresinde olan Türkistan'dır. Bu iki birlik aralarındaki intikali sağlayan ve kuzey kısmı Rusların, güney kısmı İranlılar idaresinde kalan Azerbaycan ile beraber Batı Trakya'dan Moğolistan hududuna kadar hemen hemen kesintisiz bir Türk nüfus sahası vücuda getirirler. Hudutlarını kabaca çizdiğimiz bu sahada Türklerin topluca yaşadıkları diğer yerler Tatar, Başkir ve Çuvaş boylarının ve Fin-Uğur kavimlerinin yaşadığı İdil-Ural bölgesi, Yakutistan ile Altay Dağları, Baykal Gölü arasındaki Altay Hakas, Tannu Tuva bölgeleridir. Kesintisiz Türk nüfus sahası olarak sınırladığımız yerlerin dışında Türkler Yugoslavya'da, Makedonya ve Üsküp Havalisinde, Polonya'da, Romanya'da, Dobruca ve Basarabya'da, Bulgaristan'ın Deli Orman, Mestanlı, Kızanlık, Filipe, Plevne ve Varna bölgelerinde, Yunanistan'ın Batı Trakya, Irak'ın Kerkük Havalisinde, Suriye'nin Azez, Mühbiç ve Lazkiye bölgelerinde, Afganistan'da, bazı Ege adalarının ve Kıbrıs'ta yaşarlar. Bugün altmış sekizinci yıl dönümünü idrak ettiğimiz Türkiye Cumhuriyeti tarihi bir gelişmenin mahsulüdür. Bunun tabii bir neticesi olarak da Türkiye bu topraklarda oturan insanların ana vatanı vasfını kazanmış, hatta yabancı boyunduruğu altında yaşayan soydaşları için de bir ümit ve iftihar kaynağı, gerçek bir ana vatan olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti engin Türk tarihi içerisinde kuruluşunu takip eden yarım yüzyıllık süreyi çeşitli dış tehlike ve tehditlere rağmen savaşsız geçirmiş, bütün gücünü memleketinin imarına ve halkının refahına adamış yeryüzündeki tek bir Türk devletidir. Hedef ve dileğimiz Atatürk'ün manevi rehberliğinde birlik ve beraberlik içinde güzel yurdumuzu ve milletimizi daha mutlu günlere, çağdaş medeniyet seviyesinin de üstünde bir başarıya ulaştırmaktır.